Elini, ellerini yıkadın mı iki gözün?
Yıkadım abi.
Baş tacısın. Ben birazcık titizim biliyorsun bu konularda.
Ben biliyorum biliyorum abi.
Biraz eyvallah.
Yıllardır tanıyorum seni.
Çok vurma ama çok vurma. Ya, yavaş vur böyle.
Nasıl yani abi?
Alttan aynen.
Yavaş mı? Tamam abi.
Oğlum sen şımarma bak hadi.
Ne oldu abi? Sen kendin durmuyorsun. Kolunu getiriyorsun bilerek.
Oğlum koltuğu kaldırdın lan az önce.
Abi benim ne işim olur senin kolunla, Allah Allah.
Çok bastırmana gerek yok kardeşim.
Abi ben...
Vallahi billahi lan hani hıncını çıkartmana gerek yok.
Yok abi ya, ben niye öncemi çıkartayım ki senden?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki buyur.
Çok şey öğrenmişsin ama.
Evet.
Aynen. Helal olsun sana. Ama hala bir saattir bir saçı kesemedin yani.
Ama sen durmuyorsun ki. Yok terledim, yok su getir, yok değdirme.
Dilemiyorum da sen de yani ne bileyim. Tamam kes hadi kes hadi.
Ya abi dalga mı geçiyor? Ben, ben bu işi ben daha kesmiyorum abi.
Tamam kes oğlum lan.
Sök gitsin ya, sök.
Tamam oğlum gel kes. Tamam oğlum gel beni böyle mi bırakacaksın?
Sök gitsin oğlum hemen ya.
Tamam kes oğlum gel kardeşim tamam lan.
Ben yapmıyorum ya. Yok abi ya. Sen var ya hayır.
Ben vallahi billahi. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte efsane eğlenceli bir o kadar da harika bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz eskilerin anısına tekrardan video üretmeye başladım ve aklıma harika bir video geldi. Bundan beş sene evvel önce berbere kışkırtma yaptım diye bir video çekmiştim. En çok izlenen videolarım arasından bir tanesiydi. O da bayağı izlenmişti. bir buçuk iki milyona yakın izlenmişti ve çok beğeni alınmıştı arkadaşlar. Bugün hatta o videoyu bir hatırlayalım istiyorsanız gelin. Yapacağımızı söylemiyorsun ki.
Düz duracaksın abi öyle.
Tamam düzdürüyoruz abi, sen kesmesini bilmiyorsan ben ne yapayım?
Ha. Oğlum nasıl konuşuyorsun sen lan, kesmesini bilmiyorum falan.
Abi geldik buraya iki tıraş olmaya.
Ee? Tamam kalk git kalk.
Şunları çıkartacağım mı abi?
Tamam o hediyemiz, kalk. Kalk.
Bugün o videoda görmüş olduğunuz ufak bir çırak vardı arkadaşlar. O çırağın dükkanına geldik. O çırağın dükkanı dedim. Aslında Ümit abi dükkanını devretti o gençlere. O videodaki gördüğünüz gençlere. Az sonra onların yanına gideceğiz. Mert'i aradım. Kardeşim dedim ne yapıyorsun? Dükkanda mısın? Dükkandayım abi dedi. Dedim sana tıraş olmaya geleceğim dedim. Bir tane de video çekeceğim dedim. Gel abi başımda gözümde dedi. Az sonra o dükkanın yanına gideceğiz. Mert'i göstereceğim sizlere arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız. Gerçekten çok şaşıracaksınız. O yüzden bu videoya sizlerden güzel bir like bekliyorum. Eskilerin anısına. Eğer ki bu videoya güzel bir like gelirse arkadaşlar sizlere tekrardan böyle eskiden yapmış olduğum Uslanmaz Yasin, Uslanmaz Yasin Prime dönemleri zamanındaki çekmiş olduğum videoları üretmeye devam edeceğim. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada yapmış olduğunuz yorumlar gerçekten benim için değerli. O yüzden yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsine tek tek bakıyorum. Hazırsanız Mert'in dükkanına gidelim. Evet arkadaşlar, kardeşimin dükkanına gidiyoruz. Neredeydi lan burası? Ha, soldan aşağı ineceğim. Kardeşimin dükkanına geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz Ümit Erkek Kuaförü. Ümit abim gençlere dükkanı devrederek gitti arkadaşlar. Fransa'ya gitti kendisi. Orada bir tane dükkan açtı ama gitmeden önce kardeşiyle ve Mert'e güzel bir dükkan bıraktı. Onlar burada kendisini halen daha işletmelerinde devam ediyor. Bu gerçekten gurur verici bir şey ve kocaman kocaman usta olmuşlar. Şimdi onların yanına gideceğiz. Bizi saçımızı sakalımızı kestireceğiz. Bakalım neler yaşayacağız bilmiyorum. Mert'e ufak çaplı bir kışkırtma yapacağım. Berber çırağı hesabı. Hadi gidelim. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Kardeşim ne yapıyorsunuz?
Devam abi çalışmaya, sen ne yapıyorsun? Çalışmaya devam.
Allah, Allah kolaylık versin. Mert ne yapıyorsun kardeşim?
İyi vallahi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi çok şükür.
Hoş geldin.
Kocaman adam olmuşsun.
Ne yapalım abi ya? Zaman, zaman çabuk geçiyor.
Kaç yaşın? Kaç yaşındasın?
on dokuz.
Allah aşkına. Vay be.
Vay be.
Eski halinden eser kalmadı şimdi.
Dur abi.
Beni sonra tıraş edeceğim mi?
Edeceğiz abi inşallah.
Tamam hadi bakalım. Evet Mert, sana bırakıyorum. Saçlarımı bir iki aydır kestirmiyorum kardeşim.
Evet abi.
Saç stilimi sana söyleyeyim istiyorsan. Yanları kestiriyoruz kat kat kat.
Evet.
Ümit abinin yaptığı gibi beş senedir biliyorsun artık yani çocukluğundan beri.
Evet. Evet. Sıkıntı yok. Hallederiz.
Üstlerden biraz alıyorsun o kadar.
Tamamdır abi.
Ekstra bir şey yok.
Hemen hallediyoruz.
Gözüm gibi ya. Kardeşim benim tıraş edecek bizi, bakalım hayırlısıyla. Oo, bir değişme var ama. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Var var.
Ümit abi benim üstüme bunları falan böyle koymuyordu yani, biliyor musun?
Bunda takmıyor muydu?
Yok onu bile takmıyordu yani.
O yapar ya, nasıl yapmıyor?
Vallahi billahi saçımı bile yıkamıyordu. <laughs> Mert işler güçler nasıl kardeşim?
Çok şükür iyi abi. Ümit abi gitti.
Vallahi.
Bakıyoruz şimdi. İşte.
Gene Ümit berberdeyiz ama sıkıntı yok yani.
Aynen öyle.
Ümit, Ümit abinin yolundan devam.
Her zaman gibi.
Elini, ellerini yıkadın mı iki gözün?
Aynen öyle abi. Yıkadım abi.
Baş tacısın. Ben birazcık titizim biliyorsun bu konularda.
Ya biliyorum biliyorum abi.
Biraz eyvallah pimpirikliyim kardeşim, yanlış anlamayın.
Yıllardır tanıyorum seni. Evet.
Yakışıklı yapacaksın abi de.
Aynen öyle abi.
Çok vurma ama, çok vurma. Ya, yavaş böyle alttan, aynen.
Nasıl yani abi? Yavaş mı abi? Tamam abi.
Yavaş yavaş.
Olur abi, sıkıntı yok.
İki gözüm. Mert, şu berberlerde kol dayama muhabbeti var kardeşim. Sen berber yeni oldun.
Evet abi.
Yeni oldun dediğim hani çocukluğundan beri yapıyorsun da.
Evet abi.
Biliyorsunuz çıraklığından beri adam berber. Bu kol dayama muhabbeti ne kardeşim ya? Bu nedir kardeşim ya? Herkes de böyle bir kol dayama muhabbeti. Berberlere gidince ben artık irkiyorum, böyle kolumu çekiyorum.
Abi bir zamandan sonra artık e, alışkanlık haline geliyor. İşi öğrendikten sonra.
Aynen. Tamam. Ya İlla dayayacaksın yani.
Aynen, o olmadan yani zor.
Kol, kolu dayamadan yapamıyorsunuz.
Tabii ki.
Şimdi sen bunları Ümit abiden mi öğrendin?
Yani bir birçoğunu ondan öğrendim. Ondan sonra o gitti tabii.
Ama
Ondan sonra kendimizi geliştirmeye başladık işte.
dayıya dayıya.
Dayıya dayıya, değdire değdire.
Ama bize değdirmeyeceksin değil mi kardeşim?
Yok abi estağfurullah.
İyi tamam kardeşim, ne bileyim yani.
Yok abi yok.
Mert yapıyor ama bu sporu ya.
Biliyorsun yıllardır abi, küçüklükten beri
Vallahi billahi. Hiç bayan kuaförlüğü yaptın mı peki?
denemişliğim oldu ama aynen ilerletemedik.
Vallahi. Sen bak çok bunu böyle vurduruyorsun ama böyle. Sen benim canımı yakıyorsun.
Ama sen kolunu çok getiriyorsun abi.
Vallahi mi?
Vallahi sen biraz dik dur istersen işimizi yapalım.
Tamam.
Saat zaten geç oldu.
Tamam.
Sen hiç değişmemişsin bu arada.
Değil mi?
Aynısın yani hiç.
Genç, gencim değil mi?
Yıllardır, yıllardır hani tanıyorum abi seni, yine aynısın yani.
Hiç değişmemişim değil mi?
Yok hiç hiç. Yine aynı şekilde devamsın.
Gene uslanmaz Yasin diyorsun.
Aynen öyle abi.
Oğlum sen şımarma bak ha sen.
Ne oldu abi? Sen kendin durmuyorsun. Kolunu getiriyorsun bilerek.
Oğlum koltuğu kaldırdın lan az önce.
Abi benim ne işim olur senin kolunla, Allah Allah.
Tamam yavaş yap yavaş. Çok bastırmana gerek yok kardeşim.
Abi sen...
Vallahi billahi lan hani hıncını çıkartmana gerek yok.
Yok abi ya, ben niye öncemi çıkartayım ki senden?
Ne bileyim yani böyle sanki bir sinirlendin.
Sen sen kolunu kolunu getiriyorsun, bana suç atıyorsun sonra.
Allah aşkına. Ama ben böyleyim kardeşim.
Yakışmıyor, yakışmıyor abi sana.
Oğlum sen öyle diyorsun ya az önce alışkanlık haline geldi dedi diye dedim ben sana, anladın mı kardeşim?
Evet. Evet.
Yoksa sıkıntı yok yani, ben senin benim kolumu dayamayacağını etmeyeceğini biliyorum yani. O yüzden geldim sana güvenerek. Oğlum sen alışkanlık haline geldim dedin ya az önce.
Evet abi.
Ben o yüzden dedim kardeşim. Anladın mı? Sen beni yanlış anladın. Yoksa ben ne kolunu sana böyle yapacağım edeceğim.
Abi ben seni yıllardır tanıyorum yani. Sana yapar mıyım öyle bir şey?
Ne bileyim kardeşim.
Senin beni tanıman lazım yani. Bu kadardır.
Yani işte o yüzden bir çekildim dedim ne oluyor kardeşim kolumuzu mu dayamaya çalışıyor ama yok. Bana bir bardak su getir, iki gözümün çiçeği ya.
Yok ya.
Getireyim abi.
Sen buraya su getirdikten sonra yanıma gel ama.
Bu sahne bir yerden tanıdık geldi bana.
Evet değil mi?
Çok yani bayağı
Bert'e kardeşimi göstereceğim arkadaşlar az sonra size. İsmi neydi?
Yiğit.
Yiğit. Çok benziyor Berk'e. <laughs> Küçüklük hali.
Benden de böyle su istiyordum. Bir zamanlar.
Değil mi? Değil mi? Şimdi sen tıraş ediyorsun.
Aynen öyle.
Maşallah. Allah razı olsun kardeşim, teşekkür ederim. Bu sıcak. <laughs> Şaka şaka. Bunu bilerek dedim. Aynısını abine de yapmıştım yıllar önce.
Aynısını bana da yapmıştı.
Ama sen şu ikide bir kolunu buraya getirirsen vallahi.
Allah Allah.
Çoluğun çocuk. Sen arkaya geçsene kardeşim.
Abi çocuk yanlış anlıyor bak.
Çocuğu. Vallahi billahi ben de yanlış anlıyorum.
Abi.
Ben de yanlış anlıyorum yani. Ben şaka söylemiyorum sana. Bak ben ben bu konuda ben bu konuda birazcık şeyim ama yanlış anlamadı.
Abi ben de yapmıyorum ki ama ya abi sen.
Hani bir saniye dur bir kesme.
Abi bir saniye dur, saat kaç olmuş gözünü seveyim.
Tam bak.
Evlendik biliyorsun, çoluğumuz çocuğumuz var.
Tam biliyorum. İki dakika makine sustursana be abi.
Tamam abi, susturdum.
Tamam ben hani bunu söylememin sebebi ben kendim sevmediğimden dolayı. Hangi berbere gitsem aynı muhabbeti yaşıyorum, anladın mı? Hani istemediğim için.
Tamam abi.
Birazcık bana yakın durma yani. Uzak uzaktan tıraş et beni.
O zaman abi sen de şöyle bir hazır ol.
Tamam ben böyle abi ellerimi koyayım kardeşim.
Pozisyona geç abi. Tamam abi.
Ha böyle uzaktan tıraş et abi. Ben tıraş olurken rahat olmak istiyorum.
Abi sen fazlasıyla rahatsın bence.
Aynen.
Sen her zamanki gibisin.
Ne oğlum sen bana gevşek mi demeye çalışıyorsun?
Yok abi, ben sana niye gevşek diyeyim?
Ne bileyim.
Sen yanlış anlıyorsun bizi. Biz esnaf adamız burada.
Diyorum o yüzden kardeşimsin sen benim ya.
Eyvallah abi.
Finalde böyle saçlarımın Justin Bieber gibi olmasını istiyorum.
Abi sen bize dalga mı geçiyorsun gözünü seveyim ben.
Niye lan, yapamaz mısın? Yapamaz mısın oğlum?
Abi dalga mı geçiyorsun gözünü seveyim ben. Gece gece nereden geldin, evimize gidip yatacaktık var ya.
Tamam hadi kes hadi kes ya.
Allah için bir durdursana, bir, bir şey var mı? Peçete var mı?
Abi sana bir şey diyeyim mi? Ben bile terledim yani.
Ben de terledim ya bir Allah için şey yapsana.
Peçete peçete havlu falan getir ya. Bu peçeteli olacak iş değil. Sen havlu getir en iyisi.
Vallahi havlu getir, şey getir ya.
Havlu getir.
Fıs fıs sık bir şey yap sen. Burada klima milima da mı açmıyorsun?
Klima da var abi, sen var ya bak üç tane klima çalışıyor.
Abi ne bu?
Nerede bu? Bir saniye. Senin geldiğini görünce hepsini kapatmışlar çocuklar.
Fark ettim onu. Bize gareziniz mi var? Niye? Ay iki gözüm kardeşim benim ya.
Vallahi bilemedim artık, sen eserek geldiğin için.
Verir misin bana havluyu? Ben halledeyim. Baş tacım benim. Nedir ya? Terlettin beni ya. Vallahi billahi ya.
Ben terletirim.
Vallahi billahi kardeşim ya.
Ben terletirim abi. Hazırlan, geliyorum.
<laughs>
Nasıl oldun? İyi misin?
Harikayım.
Harika mısın?
Vallahi harikayım.
<laughs> Belli oluyor.
Birazcık şeyimi aldın ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki buyur.
Çok şey öğrenmişsin ama.
Evet.
Aynen. Helal olsun sana. Ama hala bir saattir bir saçı kesemedin yani.
Ama sen durmuyorsun ki. Yok terledim, yok su getir, yok değdirme.
İlla değdireceğim bunu.
Tabii abi sen bir dursan halledeceğiz.
Ben duruyorum. Ben buradayım. Ben sana yarım saattir buradayım. Yiğit kaç dakikadır buradayım kardeşim? Yarım saat oldu mu?
Yaklaşık.
Akşama kadar kaç kişiyi tıraş ediyorsun? Benim bildiğim berber dediğin yirmi dakikayı bitirir işi.
Biz tavuk mu kesiyoruz abi? Ne yirmi dakikası ya? Sen var ya, ayıp sana.
Vay helal olsun. Kardeşim işini yapıyor. Güzel güzel.
Abi durmuyorsun ki sen.
Vallahi billahi.
Kafanı baykuş gibisin böyle sağa sola çeviriyorsun. Ben ne yapayım ki?
Şey yapsana bana böyle bu şey yaptırsana böyle sünger muhabbeti yok mu sende o?
O kalmadı abi.
Vallahi mi?
Aynen. Fransa'dan sipariş verdik, Ümit abi gönderecek. Yakın, yakın bir süre içinde.
İnşallah. Yiğit yok mu ya bir fıs fıs muhabbet abi? Abim bize bakmıyor ya.
Bir saniye.
Sen gerildin galiba, sinirlendin, çok sinirlenme.
Ben biraz...
Ben oğlum ne oluyor lan?
Ben çok...
Aa sen klimayı, ha sen havalandırma açtın benim için.
Ya senin için açtık da sen baksana durmuyorsun ki.
İki gözüm. İki gözüm benim kardeşim ya, baş tacım ya. Tamam çok. Bu su arıtılmış su mu arıtılmamış mı?
Abi nereden geldin gece gece ya?
Ha.
Bu yani su, yani normal su.
Tamam.
Ee ne istiyorsun ki sen?
Arıtılmış mı arıtılmamış mı?
Arıtılmış abi, tertemiz su yani.
Tamam.
Nereden geldin gece gece abi? Abi diyoruz sana var ya.
Hayır çeşme suyu mu? Tamam ne kötü kötü bir şey demiyorum kardeşim.
Yaptığına bak, yok arıtılmış yok arıtılmış. Ne yapacak, suyu içiyor musun sen?
Yo. Tamam da no.
Ee saçına sıkıyoruz yani, ne yani?
Tamam yap hadi işini yap kardeşim. Tam bokunu çıkartma ama kardeşim ya vallahi billahi. Hani sabah kadar yıkadın oğlum, suratımı yıkadın lan.
Abi. Abi bir ayda saçını yıkamıyorsun baksana ya.
Tamam ne, ne yapayım? O zaman yıkamadan önce şey o zaman tıraşı sokmadan önce yıkasaydın saçımı yani.
Abi üç kere yıkadım yine temizlenmemiş ki.
Tamam beni tıraş etme kardeşim sen o zaman.
Allah Allah.
Tamam.
Allah Allah. Nereden geldin abi gece gece ya? Vallahi var ya hiç değişmemişsin yani. beş sene önce, altı sene önce gördüm.
Tamam.
Yine aynısın.
Ne oldu, sen sinirlendin mi kardeşim? Ne oldu?
Yok abi ya, sabahtan beri üstümüze geliyorsun var ya.
Oğlum.
İki çalışacağız şurada.
Tamam kes kardeşim sen şimdi.
Yani vallahi ayıp yaptın ya.
Tamam kardeşim vallahi özür dilerim, hakkını helal et. Ben makara yapıyordum ya.
Yok abi, dileme benden özür falan.
Vallahi. Dilemiyorum da sen de yani ne bileyim. Tamam kes hadi, kes hadi.
Ya abi dalga mı geçiyor? Ben, ben bu işi ben daha kesmiyorum abi.
Tamam kes oğlum lan.
Sök gitsin ya, sök.
Tamam oğlum gel kes.
Sök gitsin oğlum hemen ya.
Tamam oğlum gel, beni böyle mi bırakacaksın?
Ben yapmıyorum ya.
Tamam kes oğlum gel kardeşim tamam lan.
Yok abi ya. Sen var ya har...
Mert vallahi billahi. Tamam Mert vallahi billahi ya, gel gel kes kardeşim vallahi tamam. Özür dilerim gel.
Yaptın ayıp abi ya.
Hepsi makaraydı.
Vallahi.
Söz vallahi billahi hepsi makaraydı.
Abi nasıl makara ya?
Yemin ediyorum video muhabbetine. Açtım sabahtan beri beş sene muhabbet, beş yıl önceki çekilen muhabbetin aynısını sana yaşatmak için.
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum. Oğlum vallahi seni canlı yerim lan, iki gözüm benim. Kes nasıl istiyorsan.
Eyvallah abi.
İstiyorsan kesme, böyle gideyim.
Yok abi ya, ben sana yapar mıyım öyle bir şey?
<laughs> Vallahi arkadaşlar çocuk hakkını vererek tıraş etti. Ellerini kolları dert görmesin. Gel bir buraya gel. Kardeşim benim. Vallahi eline koluna sağlık.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Seni birazcık kızdırdım ama hakkını helal et.
Yok abi ya, ne kızdırmaz.
Maksat makaradan olsun diye video, anladın mı?
Yo yo, anladım ben seni zaten.
Yoksa kol dayama mol dayama hepsi hikaye yani. beş senelik eski anıları tekrardan canlandıralım ama onu sen fark etmişsindir zaten.
Aynen öyle. Fark ettim fark ettim ben onları.
Hocam bizim günahımız nedir ya?
Günahın yok.
Allah aşkına, Allah aşkına ciddi misin?
<laughs> Güzel olsun.
Vallahi mi hocam?
Beş senenin arasında.
Ciddi misin?
Eyvallah.
Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Görüşürüz abi.
Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz. Sen de buradan bir şey söylemek ister misin? beş sene sonra da gelip sen de tıraş olacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kal.
I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far.